Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Efendim, Balıkesir yolculuğumuza Edremit Akçay'dan devam ediyoruz. Yanımda çok kıymetli Leman Hanım var. İsterseniz önce gelin bir kendilerini tanıyalım. Akabinde burada vermiş olduğu hizmetlerden bahsetmiş olalım. Leman Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Leman Hanım, şimdi burada verdiğimiz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncesinde bir sizleri tanımış olalım.
Evet, ben de sizlere hoş geldiniz diyorum. Ben e, bu sene emekli olan bir öğretmenim. E, emekli olduktan sonra istihdam sağlamak için bayanlara bir işler yapmak istiyordum. Mutfakta çocukluğumdan beri gelen bir hobim, herkesin dediği gibi. Böyle olunca böyle küçük butik bir yer açmayı düşündük. E, sağlık sorunlarından dolayı da Akçay'a gelmiştim. Öyle olunca nasip burasıymış, burada açtık.
Harika. Peki işletmemizin kuruluş hikayesini dinleyebilir miyiz?
Valla işletmemizin kuruluş hikayesi, bir anda karar verdim. Ee, ve iş yeri denk gelince de neler yapabilirim düşündüm. Kendim Malatyalıyım. Ee, Doğu ve Güneydoğu yöresi yemekleriyle Ege yemeklerini bir arada sunmak istedim. Öyle de olunca değişik güzel menüler ortaya çıktı. Ee, bu bölgede kurduktan sonra da çevreyle, e, komşularımızla diyeyim, birer aile olduk. Ee, onların istedikleri yemekleri, Ege yemeklerini yapıyoruz. Dediğim gibi Doğu Güneydoğu bölgesine ait yemekleri yapıyoruz. Böylelikle günlerimiz geçip gidiyor.
Harika. Aslında hem Doğu'yu hem Ege'yi bir araya getirdik demiş olduk ve harika bir proje. Peki burada hangi lezzetleri yapıyoruz?
Burada en başta kelle paça yapıyoruz. Dışarıda da görmüştüğünüz sobamız var. Ateş üzerinde pişiriyoruz. Kolajen çıkarıyoruz kemiklerden. Daha sonra e, zeytinyağlılarımız var, yöresel yemeklerimiz var, etli yemeklerimiz var. E, İnanır mısınız? Ne isterseniz var diyebiliriz. <laughs>
Harika. Peki şimdi bu lezzetleri, yemeklerimizi yaptığımız ürünler nerelerden geliyor? Bunlara da bir değinelim.
e, vallahi mesela tereyağımız Malatya'dan geliyor, peynirimiz de. E, salça ve e, baharatlarımız Hatay'dan geliyor. E, efendime söyleyeyim, e, ne kullanıyorsak kendi bölgesinden, özellikle ben şeye dikkat ediyorum. Güneş ışığını bol aldığı, ovada yetişen ürünlere dikkat ediyorum. Sağlık için daha faydalı olduğunu biliyoruz. Ee, burada da yöresel ürünleri daha çok dağ köylerinde, Kaz Dağı köylerinden temin ediyorum.
Peki Leman Hanım, şimdi gıda sektöründe iş yapıyoruz. Tabii ki en önemli şeylerden biri de hijyen. Peki burada hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Ee, hijyenle direkt temizliğimizle ilgilenen bir bayan çalıştırıyoruz. Bu sürekli temizliği takip ediyor.
Dezenfektanlarımızı organik olarak kullanmaya çalışıyoruz. Ee, ara ara Tarım İlçe Müdürlüğü'nden e, davet ediyoruz. Onlar gelip inceliyorlar. Oradan da bugüne kadar olumsuz bir dönüşümüz olmadı. Mümkün olduğunca fazla kimyasala girmeden hijyeni sağlamaya çalışıyoruz.
Aslında yemeklerimizde kullandığımız malzemelerden hijyende kullandığımız malzemelere kadar her şeyimiz organik. Peki Leman Hanım, burada top, özel günlerde toplu yemek servisi veriyor muyuz?
Evet, e, tur e, kafileleri geliyor, onları ağırlıyoruz. E, toplu olarak yemek siparişi verdiklerinde yapıp yolluyoruz. E, mevlütlerinde falan istiyorlar, onların istedikleri yemekleri yapıp yolluyoruz. Yakın çevremize paket servisi yapıyoruz. Bu şekilde insanlara elimizden geldiğince karşılıklı olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki biliyorsunuz ki bu alanda hizmet veren pek çok firma var. Peki değerli izleyenlerimizin sizi tercih etme amacı ne olmalıdır?
İlk başta tabii ki hijyen. Hijyen çok önemli. Arkasından organik ürünlerin kullanılması. Tabii bu organik ürünleri kullanırken de lezzete çok önem veriyoruz. Ha, tamam gittim aldım organikle bitmiyor iş. Lezzet çok önemli. Ee, malum bilirsiniz bir bal bile alsanız arının konduğu <laughs> çiçeğin kokusu gibi. Ee, bundan dolayı insanlar bugüne kadar da zaten yedikleri şeylerde, yemeklerimizde gerçekten o lezzeti aldıkları için hepsiyle aile gibi olduk. Ee, günlük her gün uğrayan müşterilerimiz var. Ee, yani bu şekilde yeme sektörü olunca dediğim gibi ilk başta hijyen tabii ki.
Şimdi hem hijyene dikkat edip hem de ürünlerimizde kullandığımız ürünlerimiz organik olunca ortaya çok güzel bir iş çıkmış oluyor. Peki Leman Hanım, şimdi değerli izleyenlerimiz sizlerle iletişime geçip bu güzel lezzetlerden sipariş vermek, buraya gelip yemek isteyeceklerdir. Peki sizlere nerelerden nasıl iletişim sağlayabilirler?
Ee, sosyal medyadan DRAGOS'UN Mutfağı, çorba ve ev yemekleri yazdıkları zaman ulaşabiliyorlar. Telefon numaralarımızdan sipariş, paket servis siparişi verebiliyorlar şu an için.
Harika, vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Efendim şimdilik bizlerden bu kadar. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek hoşça kalın.